Merhaba arkadaşlar, yeni bir konuyla karşınızdayım. Bugün dünyadaki iklim tiplerini anlatacağım. Dünyada yer alan iklim tiplerinin belirlenmesinde etkili olan faktörler sıcaklık, basınç, rüzgarlar, nem ve yağış gibi faktörlerdir. Bu kriterlerin gösterildiği geniş alanlara makro klima iklim diyoruz. Dünyadaki makro klima iklim tipleri 3'e ayrılıyor. Sıcak iklim, ılıman iklim ve soğuk iklim diye ayrılıyor. Biz sıcak iklimden başlayacağız. Sıcak iklimler ekvatoral iklim, savan iklimi, çöl ve muson iklimleridir. Bu iklimlerde sıcaklık 20 derecenin altına düşmez. Grafiğe baktığımız zaman 20 derecenin altında olmayan iklimler sıcak iklimlerdir. Ekvatoral iklim ile başlayalım. Ekvatoral iklim, ekvator çizgisi boyunca uzanan yerlerde görülen iklimdir. Yani 10 derece kuzey ve 10 derece güney enlemleri arasında görülür. Görüldüğü yerler Brezilya çevresi Amazon Havzası, Afrika'da Kongo Havzası ve Endonezya, Malezya takım adalarının bulunduğu yerde ekvatoral iklim görülür. Yıl boyunca sıcaklık 25 derecenin üzerindedir. Sıcaklık farkı azdır, 2-3 derece. Yıllık yağış miktarı 2000 milimetrenin üzerindedir. Bu bölgede kimyasal çözünme görülür. Her mevsim yağışlı olduğu için buralarda yağış rejiminin düzenli olduğunu söyleyebiliriz. Geniş yapraklı, yapraklarını dökmeyen gür ağaçlardan oluşur. Tropikal yağmur ormanları deriz. Toprak örtüsü için ise yıkanmış topraklardan oluşan laterit topraklar denilir. Laterit topraklar çok yıkandığı için verimli değildir. Laterit topraklar verimli olmayan topraklardır. Bir diğer sıcak iklim savan iklimidir. Ekvator bölgesi çizgisi boyunca yine görülen iklimdir. 10 ve 20 derece kuzey ve güney enlemleri arasında görülür. Amazon havzasının dışında kalan yerler, Kongo havzasının dışında kalan yerler ve kısmen şu bölgede savan iklimi görülür. Savan iklimi ile ilgili şunu bileceğiz. Sıcaklık ortalaması 20 derece civarındadır. Yağış miktarı ise ekvatoral bölgeye göre biraz daha azdır. 1000 ile 1500 mm arasındadır. Yağış rejimi düzensizdir. Her mevsim yağış almaz. Ekvatoral iklimde ise yağış rejimi düzenliydi. Bitki örtüsü savanlardan oluşur. Yaz yağışıyla yeşeren uzun boylu otlara savan adı veriliyor. Ağaç toplulukları ise park ya da galeri ormanlarıdır. Bir diğer sıcak iklim muson iklimi. Nerede görülür? Güneydoğu Asya'nın olduğu yerde, Hindistan, Çin ve Japonya'nın olduğu yerde görülüyor. Muson iklimi ile ilgili sıcaklık ortalaması 20 derecenin altına düşmez. Yıllık yağış miktarı 2000 mm civarındadır. Dünyanın en fazla yağış alan yerlerindendir. Hindistan'daki Cherrapunji kenti dünyanın en fazla yağış alan yeridir.
Bitki örtüsü kışın yapraklarını döken ve gür ağaçlardan oluşan geniş muson ormanlarıdır. Ağaç tipi olarak teak ağacı yer alıyor. Bir diğer sıcak iklim çöl iklimi. Çöl iklimi dönenceler çevresinde 30 derece enlemleri civarında görülüyor. Kuzey Amerika'da Büyük Tuz Çölü, Afrika'nın ortasında Sahra Çölü, Arabistan çölleri, Asya'nın ortasında yer alan Orta Asya çölleri, güneyde Şili'nin bulunduğu yerde Atakama Çölü, Güney Afrika'da Namib ve Kalahari çölleri ve Avustralya'nın orta kesiminde Gibson, Simpson, Büyük Kum ve Victoria Çölü yer alır. Çöl ikliminin özelliği nedir? Yıllık yağışı azdır, 200 milimetrenin altındadır. Bitki örtüsü kaktüs ve çalılardan oluşur. Kök sistemleri gelişmiştir. Çöllerde nem azdır. Bu yüzden çöllerde görülen çözünme fiziksel çözünmedir. Sıcak iklimler böyleydi. Ilıman iklimlere bakalım. Ilıman iklimler ise Akdeniz iklimi, ılıman okyanusal iklim, ılıman karasal ve sert karasal iklim olarak ayrılıyor. Ilıman iklimlerden Akdeniz iklimiyle başlayalım. Akdeniz ikliminin görüldüğü yerler neresidir? Kaliforniya'nın bulunduğu yer, maviyle gösterilen yerler, Akdeniz'in çevresi, Orta Şili, Güney Afrika'da Kap bölgesi ve Avustralya'nın güneybatısındaki yerlerdir. Akdeniz iklimi Türkiye'de de görülür. Özelliği nedir? Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlıdır. Yıllık yağış ortalaması 20 derece civarındadır. 20-28 derece civarındadır. Kış sıcaklığı 10 derecenin altına düşmez. Yıllık yağışı ise 800 ile 1000 milimetre arasındadır. Yağış rejiminin düzensiz olduğunu söyleyebiliriz. Yağış tipi ise Akdeniz bölgesinde cephesel yağışlar görülüyor. Akdeniz ikliminin bitki örtüsü ise makidir. Akdeniz iklimi de böyleydi. Bir diğer iklimimiz ılıman okyanusal iklimdir. Görüldüğü yerler Amerika'nın kuzeybatısı, Avrupa'nın batısı, Batı Avrupa ve Avustralya'nın doğusu. Burada ve Yeni Zelanda'nın olduğu yerde ılıman okyanusal iklim görülüyor. Burada yağış rejiminin düzenli olduğunu söyleyebiliriz. Dünyada yağış rejiminin düzenli olduğu iki tane iklim vardır. Birincisi ekvatoral iklim, ikincisi ise ılıman okyanusal iklimdir. Ilıman okyanusal iklimin etkisinde batı rüzgarları vardır. Batı rüzgarları etkilidir ve sıcak okyanus akıntıları etkilidir. Kışlar ılık geçer, yazlar ise serin geçer. Yağış rejimi düzenlidir. Bitki örtüsü ise genellikle geniş ve iğne yapraklardan oluşan karışık ormanlardır. Ilıman okyanusal iklim Türkiye'deki Karadeniz iklimine benzer. Bir diğeri karasal iklim. Kıtaların iç kesimlerinde görülür.
Kanada'nın iç kesimi, Sibirya'nın bulunduğu yer ve Orta Avrupa'da görülen iklim karasal iklimdir. Karasal iklimin özelliği nedir? Kışlar uzun geçer, yazlar ise kısa ve serin geçer. Yağış rejiminin düzensiz olduğunu söyleyebiliriz. Bitki örtüsü ise kısa boylu otlardan oluşur. Bozkır dediğimiz otlardan oluşur. Daha üst kısımlarına geldiğimizde ise çayır dediğimiz bitki örtüsü vardır. Bir diğer iklim tundra iklimi. Kutuptan hemen önce görülen iklimdir. Kanada'nın kuzeyinde, Grönland'ın güneyinde, İskandinavya'nın kuzeyinde, Norveç, İsveç, Finlandiya ülkeleri var. Kuzey bölgesinde ve Sibirya'nın kuzeyinde görülen iklim tundra iklimidir. Tundra ikliminde yazlar çok kısa ve serin geçer. Kışlar ise soğuk ve uzun geçer. Yıllık yağışı 200 mm civarındadır. Yağış rejimi düzensizdir. En fazla yağışı yazın alır. Tundra bitki örtüsüne sahiptir. Kışları toprakları donmuş haldedir. Yazın ise toprakları çözündüğü için bataklık halini alır. Bu yüzden bitki örtüsü yosunlardan oluşur ve likenlerden oluşur. Bir diğer iklim kutup iklimi. Kutup iklimi ise Grönland adasının bulunduğu yerde görülüyor. Bir de Antarktika'da görülüyor. Kutup iklimi ile ilgili şunu bilmemiz gerekiyor. Kutuplara aynı zamanda soğuk çölde deniliyor. Yıllık sıcaklık 0 derecenin altındadır. Yüzeyi sürekli kar ve buzullarla kaplı olduğunu bilelim. Yıllık yağış miktarı 200 milimetrenin altındadır. Bitki örtüsü yoktur. İklim türleri ve tipleri böyleydi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.